Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Bilemezdi sonunun yirmi beş yıl önce Mamak cezaevinin soğuk taş duvarları arasında kaleme aldığı o mısralardaki gibi olacağını. Bilemezdi öylesine üşüyeceğini hayata veda ettiği o gün. Ve o cümlelerin bir gün gelip de bembeyaz karlar üzerine yazılacağını bilemezdi.
Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranın da oturanın da garantisi yok.
Bir duygu adamıydı o. Bir düşünce adamı, dava adamıydı. Davası Anadolu'ydu. Anadolu'nun evladıydı.
Hormonsuz Anadolu insanıyım. Onun için sizden birisi olarak buradayım.
bin dokuz yüz elli dörtte Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Elmalı köyünde dünyaya geldi Muhsin Yazıcıoğlu. Fakirdi. Babası işçi olarak Danimarka'ya gitmişti. Dedesinin yanında büyüdü. İslam'ı ve Anadolu'yu dededen öğrendi.
Köyümde, çevremde, etrafımda hep böyle imkansızlıklar içerisinde boğuşan, hayatını kendi elleriyle, mücadelesiyle kazanmaya çalışan insanlar oldu. Dolayısıyla Bu sürecin bizim üzerimizde her zaman etkisi vardır. Yani etrafımıza umursamaz olarak davranamayız. Bana ne deyip gidemeyiz. E, düşenin üstüne basıp geçmek gibi bir adetimiz yoktur.
Tam da anlattığı gibi bir liderdi Muhsin Yazıcıoğlu. Bana ne demedi hiç. Hep dert edindi. Hayatı bin dokuz yüz altmış sekize dek köyünde ve memleketi Sivas'ta geçti. Alparslan Türkeş liderliğindeki Milliyetçi Hareket fikriyle de ortaokul yıllarında tanıştı. Lisede Ülkücü Gençlik Hareketi içinde yer aldı. Hareketin onursal lideri Alparslan Türkeş'le bin dokuz yüz altmış dokuzda yani daha on beş yaşındayken tanıştı. Hayatı değişti. O yıllarda sokaklar kan gölüydü. Gençler birbirlerini vuruyor, öldürüyor, Anadolu'nun her yanında çatışmalar yaşanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş birdeki on iki Mart muhtırasına giden yolda herkes kadar o da acı çekti. Muhtıra verildiğinde on yedi yaşındaydı henüz. Gözaltına alındı. İşkencelerden geçti. Ama fakirlik büyütmüştü onu. Artık sırada acılar, zulümler ve işkenceler vardı. Muhsin Yazıcıoğlu büyüyordu. Ankara'da üniversiteyi kazandı, veteriner olacaktı. Hayali buydu. Hayvancılıkla geçinen ailesine ve köyüne bu yolla katkı sağlayabilirdi. Ankara yılları başladı. Ama aklında hep Anadolu, hep Sivas, hep köyü vardı. Günler, geceler boyu dökülen o kan nasıl durur onu düşünüyordu. Gençlerin beline silahı koyan o elin nasıl kırılacağının hayalini kuruyordu. Yani yaşam kavgası artık onu yavaş yavaş siyasetin göbeğine doğru itiyordu. Muhsin Yazıcıoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yani yirmi üç yaşındayken Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'na kadar yükseldi. Artık onu bütün Ankara tanıyordu. Kalan iki yılda siyasetin basamaklarında hızla çıktı. Milliyetçi Hareket'in Genel Başkan Yardımcılığına geldi. Ama bunun bir bedeli olacaktı. O bedeli on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü ödedi. Muhsin Yazıcıoğlu Mamak cezaevinin taş duvarları arasında tam on yılını yani ömrünün baharını bırakmıştı. Yüzündeki kırışıklıklar artmış ama içindeki vatan sevdası bir zerre bile olsun azalmamıştı. Vatana hizmet edecekti. Son kararı buydu. Veteriner olma hayallerini terk etti. Siyasete döndü. Darbeyle Alparslan Türkeş liderliğindeki Milliyetçi Hareket Partisi kapatılmıştı. Yeni kurulan Milliyetçi Çalışma Partisi'ne genel sekreter oldu. Ancak hem cezaevi yılları hem de darbe çok şey değiştirmişti hayatında. Yol ayrımının vakti yavaş yavaş geliyordu. Yazıcıoğlu türkü ve Türklük fikrini seviyordu sevmesini ama onun çizgisinde inancın, İslam'ın da önemli bir payı vardı. bin dokuz yüz doksan iki yılının Temmuz'unda radikal bir karar aldı. Kendi gibi düşünen bir grup arkadaşıyla birlikte Büyük Birlik fikrini ortaya attı. Partisinden istifa etti.
İşte beklenen gün geldi ve milli mutabakat çağrısı ses buldu, akis buldu.
Yeni oluşumun çalışmalarını yürüteceğimiz binamızı bugün sizlerin şahitliği önünde hizmete açmaktan kıvanç duyuyoruz.
Kısa ömrü kalan yıllarda da zorluklarla mücadeleyle geçecekti. Bu belliydi. bin dokuz yüz doksan beş genel seçiminde partisi adına Sivas milletvekili olarak meclise girdi Muhsin Yazıcıoğlu. Zor günler geri gelmişti. Eski Türkiye'nin tüm karanlık dehlizlerini yaşamıştı ve yaşayacaktı. Her on yılda bir demokrasiye müdahale eden vesayet o günlerde bir kez daha milleti hem postallarının hem de tank paletlerinin altına almak istiyordu. Ama Yazıcıoğlu dik duran bir liderdi. yirmi sekiz Şubat günlerinde de o duruşunu millete bir kez daha ispatladı. Bir Anadolu evladıydı Muhsin Yazıcıoğlu. Partisinin aldığı oy oranı hiç umrunda olmamıştı. Sadece doğru bildiğini söylüyor ve doğrularından asla taviz vermiyordu. iki bin yedi genel seçiminde yine Sivas milletvekili olmuştu. iki bin dokuz yerel seçimlerine hızla hazırlanıyordu. Ama imkanları kısıtlıydı. Ne bireysel bir serveti vardı ne de zengin bir parti hazinesi. Mitingden mitinge karayoluyla gidiyor, bir kentten diğerine yetişebilmek için yeri geldiğinde uykusuz kalıyordu. O güne, yani yirmi beş Mart iki bin dokuza dek hiç helikoptere binmemişti Yazıcıoğlu. İlk kez o gün bir helikopter yolculuğu yapacaktı. Bunu da millet için yapacaktı. Kahramanmaraş'tan Yozgat'a havadan gidecek, partilileriyle buluşacaktı. Heyecanlıydı.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum. Başkanım hayırlı yolculuklar.
Helikopterle yapılacak o ilk yolculuğun son yolculuk olacağını bilemezdi. Hiç kimse bilemezdi. Helikopterdeki bu görüntünün en son görüntü olacağını yine kimse bilmiyordu.
İlla ki Çağlayancerit'e gelecektim.
O helikopterde o gün Muhsin Yazıcıoğlu dahil beş kişi vardı.
O zaman dedik ki
İhlas Haber Ajansı'nın muhabiri İsmail Güneş fotoğraf makinesinin deklanşörüne son kez bastığında saat tam on beşti ve on beş sıfır ikide, yani bu kareden sadece iki dakika sonra o helikopter düştü.
burada Çağlayancerit e, helikopterdeyim. Kahramanmaraş Çağlayancerit'te mitinge gidiyorum. Ben buradan buradan evet Kanga, e, buradan Gemerek'teki kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
İlk kez binmişti bir helikoptere. İlk ve son kez olacaktı.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düştüğüne dair ihbar aldık.
Hı.
Helikopterin içinden e, gazeteci olduğunu söyleyen bir kişi e, bizi sürekli arıyor durmadan.
Hı.
E, düştüğünü söylüyor. Böyle bir bilginiz var mı?
Tamam. Hayır, yani nerede düştüğünü söyleyebiliyor mu?
Nerede düştüğünü söyleyemiyor. Sorunu zaten şuurunu yitirmiş.
Yani e, bu şimdi sürekli konuşturuyorlar.
Şarjı bitiyor, çabuk olun.
O an o dağ başında ve yoğun tipi altında sadece İsmail Güneş'in telefonu çalışıyordu. Ama onun da şarjı bitmek üzereydi.
Alo.
Efendim?
Ya burası çok soğuk. Efendim?
Alo, tamam. Kapatmayın efendim telefonu.
Ya acele edin, şarj bitecek. Evet.
İyi misiniz?
Çocuğum ayağım kırık.
Bir patlama falan oldu, bir patlama falan oldu değil mi?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Şu anda siz telefonu Musunuz?
Helikopter içindeyim ben.
Hala şu anda içindesiniz.
Evet.
Ve o konuşmadan dört dakika sonrası yüz on iki acil sağlık ekibinin görevlisi aldığı bu şok bilgiyi emniyete bildiriyor.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düştüğüne dair ihbar aldık.
Hı.
Helikopterin içinden e, gazeteci olduğunu söyleyen bir kişi e, bizi sürekli arıyor durmadan.
Hı.
E, düştüğünü söylüyor. Böyle bir bilginiz var mı?
Tamam. Hayır. Yani nerede düştüğünü söyleyebiliyor mu?
Nerede düştüğünü söyleyemiyor. Sorun o zaten. Şuurunu yitirmiş.
Yani e, bu şimdi sürekli konuşturuyorlar.
Şarjı bitiyor. Çabuk olun.
İşte bu konuşmalar saat on yedi yirmi üçe kadar sürdü. Ama sonra telefonun şarjı bitti. Artık o helikopterle hiçbir iletişim imkanı kalmamıştı. Enkaza kırk sekiz saat kadar sonra ulaşılabildi. Kimse sağ değildi.
Şimdi bir yönüyle böyle çok şüphe etmek lazım. Suizan etmek lazım. Her şeyi kurcalamak lazım. Bakmak lazım. Bu helikopter nasıldır filan. Neden yani ben böyle bir şey itildim? Neden ille de bununla götürmek istendim? Yani temizdir bizim insanımız. Böyle normal şeylerin arkasında bir kısım hileler, hudalar aramaz yani.
Var mı öyle bir yağma ya? Devletin, devletin e, yetkisini kullanacak, devletin milletin verdiği e, kalemi kullanacak, devletin milletin verdiği masayı kullanacak, o milletin devletin kendisine vermiş olduğu imkanları kullanacak. E ondan sonra bana kabadayılık yapacak. Yani millete kabadayılık yapacak. Var mı böyle bir şey?
Çok defa aldanabilirsiniz. Aldansanız bile ama kimseyi aldatmayın. Çünkü aldatma bir günahtır. Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar.
Kaza yerine ulaşan ekipler tarafından kaydedilen bu görüntü ise bir süre sonra düştü ajanslara. Görüntü ilginçti. İlginçti çünkü birileri iddia o ki helikopterin yerini belli eden cihazı yerinden söküyordu. İşte o görüntü Devlet Denetleme Kurulu tarafından hazırlanan rapora kadar girdi. Bir Anadolu çocuğuydu Muhsin Yazıcıoğlu. Tek derdi vatandı ve Bozkır'ın orta yerinde bir kış günü başlayan öyküsü yine Bozkır'ın orta yerinde ama bir dağ başında bir kış günü son bulmuştu. Cenazesi ölümünden altı gün sonra otuz bir Mart günü toprağa verildi. Vasiyeti son uykusunu Taceddin dergahında uyumaktı. Özel bir yasayla vasiyeti yerine getirildi. otuz bir Mart iki bin dokuz günü onu sonsuzluğa tam yedi yüz bin kişi uğurladı.
O helikopter neden düştü? Düştüğünde Yazıcıoğlu sağ mıydı? Eğer zamanında ulaşılabilseydi o ve arkadaşları kurtarılabilir miydi soruları hala yanıtsız.
Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız.